Bugün sizlerle birlikte <clears throat> The Baby in Yellow'un Kara Kedi güncellemesini oynayacağız. Ben yarısının azını biliyorum. Şu kitabı alacağız ilk önce. Burada bir sıralama var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sonra yine bir ve iki. Bu da beş, iki, üç, dört, beş. Şimdi üçü bulacağız. dört. Lazım değil. üç. <clears throat> Şöyle. De burada bana lazım olacak bir şeyler var. Onu alacağım. Çekiç al. Şuraya at. İngiliz anahtarını al. Şuraya at. Bir de yağ tenekesi lazım bize. At. Tamam. Şimdi aşağı ineceğiz. Şöyle kömürü alıp fırını besleyeceğiz. Kasması çünkü. Şimdi vanayı çevireceğiz. Burası açılacak. Evet. Kedi çıktı, kara kedi. Hemen gidelim. Burası değil. Heh, burası. <clears throat> Şöyle arkamızdan kapı kapanacak. Şöyle hemen gideceğiz. Aç. Burada bu robotu bulacağız. Adı Newt. Şimdi en baştaki odadan pil alacağız. Nerede pil? Heh. Pil alalım. Lan sana pil.
<clears throat> Şimdi bunu yukarı götüreceğiz. La bassana ha. Yanlış yere basıyormuşum iki saattir. Şuraya takacağız. Ve bize bir tane oyun oynatacak. Ye dokunacağız. Bunlar yeşile gelince dokunacağız abi. Hop. Bir. Üç kere yapacağız. Allah. Yanlış yere dokundum. Yes. Tamam. Hemen bitirdik. Şimdi mürekkep alacağız. Bebeğin sesi geldi. <clears throat> Teşekkür ederim. Gel. Yine bir güçlendirici ekle diyor. Nereye? Buraya mı gideceğiz? Ha, buraya gideceğiz. Buraya mı? Buraya takınca. Ha, takınca kapı açıldı. Kim? Burası açık değil. Burası da açılıyor. Ha, güçlendiriciyi buraya takacağız. Sonra tak. Nit'i de buraya takacağız. Anladım.
Go, ma, go, find it.
Ah, kilitli. Açık. Burası da açık. Ne? Kapı tutucu. Ha. Galiba o Nifty takınca açılan kapıya ekleyeceğiz. Şimdi Nifty alınca hiçbir şey olmayacak. Şimdi Nifty takalım. Allah. Takamadım. Şuradan güçlendiriciyi alacağız. Lan.
Allah güçlendiriciyi bırak. Bu video kaç kere, bu videoda kaç kere la yani lan dediğimi yazın. Elle takın. Ha buraya takacağız la. Tamam. Lan nereye? Nereye gitti lan? Nereye gitti bu? Bir dakika lan. Bu bebek yaklaşmış. Galiba öbürkü dünyada bize doğru yaklaştı. Orada da yani yukarıda bizim dünyamız mı var? Yukarıda da ses geldi yürüyünce. Olabilir mi acaba? La bir ses çıkarma. Nereden çıkacak? Ha. İlk önce sana bir İngiliz anahtarını verelim. Çünkü burada asansörü tamir edecek. Burayı izlemiştim arkadaşlar. O yüzden hangi aletler olduğunu biliyorum. Evet, tenekesi. Şimdi çekiç. Arkadaşlar bu bölüm yarısını oynayacağız. Ne oluyor? Yine bizim bu dünyaya geldiğimiz gibi mavi şey yandı diyecektim ki Baby in Yellow geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Daha eğer Baby in Yellow bölüm Kara Kedi güncellemesinin bölüm ikisini gelmek bölüm konuşamıyorum. Bölüm iki gelmek bölüm ikinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoma beş like gelsin. Bay bay.